Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte maç oynayacağım. Şöyle. Sizce kim yener bakalım. Bunu arkadaşım ve dayım için çekiyorum çünkü arkadaşım çok istedi bana, sabır çok itiraz etti bana yani.
The most prestigious club competition in European football. And now it comes to the finish. The final itself.
Çok yap yap lütfen bir seviyorsan yap dedi.
Who will prevail?
Yani bu dayım izlesin ve herkes arkadaşım da izlesin diye, bu rahat etmesin diye ben de <coughs>
The action is live. And here it is, the last lap in the season-long race for the trophy.
ben de bu maçı yaptım bildiğiniz gibi.
Millions of viewers from around the world are tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final.
Zaniolo klasik.
A warm welcome from me, Derek Ray, joined here on the commentary box by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Zaniolo deneyemedi çalım.
Well, it could be on for him here.
Zaniolo göbekten.
Zaha. It's Mertens in the centre. Well, very neatly took it on, but not.
Mertens çok sert vurdu Mertens. <coughs> Arkadaşlar ben hastayım da <coughs> ondan dolayı birazcık kadar öksürüyorum.
Look at the opposition starting lineup today. Edin Visca starts.
Zekice bir hareket yapamadı Mertens.
Sitting in and the attack completely onside, and you would expect to look at the circumstances.
Sarı kart. Zaniolo. Sarı kart yedi.
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın arkadaşlarım.
Taken forward by Mertens.
Mertens klasik şey.
In with a chance.
Mertens direkt.
The post.
Direkt. Direkt. Arkadaşlar ben az önce bir gol attım.
He stopped them in their tracks.
Ondan sizlerle paylaşacağım.
Well, they weren't much closer than that. So unlucky to leave there.
Orada Metan'la ilgili bir şey. Ya da paylaşmayayım ya.
To stop the clearance, a good one.
Bunu izleyin yeter size.
Torreira.
Geliyor.
Can he get them in front?
Torreira, Icardi, Icardi olmadı Uğurcan Çakır. <coughs>
And over comes the corner.
Gol! Zaha! İşte dedi ki arkadaşlar bugün. Zaha dedi ki Sarp abi bugün taraftarlarımızla birlikte ve izleyiciler için bir gol atmak istedim demişti ve oyun dondu. Ne oldu ya? Evet arkadaşlar. Dondu oyun ya. Arkadaşlar oyun dondu da. Ondan dolayı böyle oldu. Üf, arkadaşlar kapatmak zorunda kalacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Ayar bozulmuş olabilir. Bir dakika arkadaşlar, hemen o açılsın. Bu arkadaşlar herkes için arkadaşlar. Sizin için attım bunu. Herkesin için attım. Taraftarlarımız için de attım arkadaşlar. Galatasaraylılar yorumlara yazsın. Zaten okuyorum. Arkadaşlar yüzü geçsin bakın. Yorumlarınız yüz olsun ya. doksan olsun. Bu ne ya? Herkes yorum atmıyor arkadaşlar. Ben çok üzülüyorum bundan. Lütfen yorum yazın arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Açılacak. Sabırla bekliyoruz. Evet arkadaşlar açıldı. Birazcık canı sıkılmış olabilir abi. Bu ne ya de diyebilirsiniz. Ayağı koptu maalesef ki. Dondu oyun çünkü. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar. En son seviniyorduk arkadaşlar. Yes. Aa arkadaşlar ya. En baştan başlamak zorunda kalacağım. Özür dilerim de. Arkadaşlar on sayın tam mı ya? Neyse yeniden yapacağız. Arkadaşlar bu videoyu birazcık geriden sarabilirsiniz. Trabzon'la oynayacağım arkadaşlar. Neden böyle oldu ki ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse şimdi geriden başlıyorum arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Çok özür dilerim.
The most prestigious club competition in European football.
Oyun bir anda donduğu için gol sayılmadı ama biz bir tane daha atarız arkadaşlar.
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Size güveniyorum.
Now these two teams are intent upon tasting glory. And he's in. He's done it!
Bakın arkadaşlar attım bile.
The opening goal in this final.
<coughs>
And just look at the celebrations.
Yani bu skor iki sıfırda da arkadaşlar. Neyse ki Zaha'nın attığı gol. Boştaymış arkadaşlar mecburen ki. Boştaymış.
Useful looking position, you've got to say.
Yapacak bir şey yok.
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
Neyse ki geriden döndük. Arkadaşlar ilk defa böyle bana oldu böyle.
Away, he won the ball. And the referee sees that as a foul.
Hakem ne var ya? İlk defa böyle oldu.
Free kick given.
Dondu. Böyle iyi goller atınca ilk defa iyi bir gol attım. Ondan dolayı da dondu oyun. Çünkü iyi goldü çünkü direkten döndü. Neyse.
It's looking promising.
Can he take the chance?
Bakın ikinci golü de attım.
How about that on the volley?
Orada Mertens vardı.
Look at it.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın ya. Birazcık kusura bakacaksınız ama neyse. Icardi arkadaşlar, beni takip edenler varsa
Piece of goalkeeping.
çok teşekkür ederim. Her gün her gün çekeceğim arkadaşlar. Ya her gün her gün çekebilir miyim bilmiyorum ama gördünüz mü?
Any production.
İşte o direkten gol sayılmaz, bu sayılır ama. İki direğin içinden girdi değil mi arkadaşlar? Ben giremedim ama yani videoyu kontrol edeceğim, izleyeceğim güzelce.
Three nil.
Yorumlarınızı da okuyacağım. Bitti gitti arkadaşlar. Ah.
On his own.
<coughs> Çok bastım arkadaşlar ya.
To do so. Well, he just needed to show a bit more composure there. Take a little bit off the shot, I think.
Arkadaşlar tarihe geçmek istiyorsanız benden öğrenin. Neden söyleyeyim mi? Bilmiyorum.
Played into the box. And it's two for him today.
Tarihe geçmek istiyorsanız uzaklardan gol atın ya da çalımlayın.
To stop it. Tremendous
Öyle arkadaşlar, gelişmeniz lazım abi. Benim gibi olmanız lazım. Yoksa yok yani, tarihe geçen bir skor yok hiç.
centre.
Bakın gördünüz mü? Bu da direkten gol. Gördünüz? İç direkten vurmanız lazım arkadaşlar. İç direk, iç, iç pardon. İç, iç direkten vurursanız, dış direkten vurursanız yani eyvallah.
Through the gears, Dries Mertens.
Eyvallah.
And a
Eyvallah yani arkadaşlar. İç direk, iç direkten vurursanız öyle gol olur ki var ya, bir de doksana yani.
Well, that's a waste.
<coughs> Şurası da olsa iyi bir şut yani. İyi bir şut. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar ben. İyi bir şut. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı. Hmm, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
A very good tackle.
Bakın arkadaşlar çok kolay, çok. Bir şey değil ki arkadaşlar aslında.
Mertens at the ready. Well, body in the way.
Gördünüz mü? Bu uzaktan gibi.
Time and again.
Arkadaşlar böyle dönmeli falan falsolu vermesini istiyorsanız böyle bazı böyle yerlerden atın, böyle dönmeli falso verecek yerlerden atmanız lazım arkadaşlar. Mesela burada. Ah, hadi ah. <coughs> Falso verecek yerlerden atarsanız işiniz öyle bir kolay ki.
Well, he had to finish that. To the goalkeeper, that's a brilliant stop.
Falso yerlerden atarsanız size gollerinizi herkes beğenir bu arada arkadaşlar cidden.
Gives it a go.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gol!
Put it down.
Kendi kayımına attılar. Gördünüz mü arkadaşlar?
No wonder he's hanging his head.
<laughs> İşte bu kadar.
Galatasaray have it back now. Oh, that's a super piece of defending.
Kaptırdık.
And support available.
Oliveira pas istiyor ama ona gelmiyor.
Oh, he's lost possession. And by a wafer-thin margin, offside.
Maalesef ki ona top gelmiyor. Ve offside'dan gitti arkadaşlar.
They've regained possession.
Kaptırdık.
Visca.
Allah Nelson sen kay ya. Allah Nelson, aferin Nelson sana. Oo hoca. Ay.
Regained possession. Good looking ball. Icardi at the ready.
Gol mü değil ama arkadaşlar.
Convincing of headers when all was said and done.
Ortama puan verin.
Yeah, but in the end, I think the defender doesn't very difficult for him.
<coughs>
Good high press. Ball back with Galatasaray now.
Hoca ne var ya?
And they will be awarded a free kick for that. Zaha. Can he convert? Reading it well. Denied again.
Arkadaşlar her yerde atalım dolar için her şut çöpe gitti yani.
He's driven in the corner. Well, it was never really going to be a concern for the keeper, that one.
Zaha olmadı ya. Arkadaşlar videomu izlerseniz çok teşekkür edeceğim de izlemezseniz de ya izlerseniz de ben tek teşekkür ederim şimdiden size.
Referee blows for the foul.
Çok kişi izlesin arkadaşlar lütfen ya. Lütfen boşuna çekmiş oluyorum ya.
And a goal kick given.
Bazı videolarımı, bazı çektiklerimi hiç kimse e, izlemiyor. Ondan dolayı da ben çok üzülüyorum. Ondan dolayı da arkadaşlar please please lütfen please.
The referee correctly decided to play advantage. Well, he thwarted the attack, Illegally, and perhaps a card is forthcoming.
Evet arkadaşlar, hala videomuz kesilmedi.
Sound piece of defending.
Kupa kaldırışlarında kamerayı alacağım elime. Şimdi alamam kamerayı.
Well, that takes confidence.
Arkadaşlar öyle bir yere soktum ki kamerayı.
Takes aim. Ideal for the goalkeeper from any view.
Allah'tan yani nasıl diyeyim ki size, Allah'tan iyi görüyorsunuzdur yani, Allah'tan öyle.
Well, giving the ball away. And play halted, free kick given.
Onlar sıfır var. Tabi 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 diyorsam tabidir. Icardi şimdi sinirlendi.
Oh, he fancies the main priority to hit the target, but couldn't do so.
Icardi! Oh, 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 oh. Kale ağları tutan direkt sallandı, o kadar ya.
Well, that back again. That was a big chance miss.
<coughs> O kadar yani iyi.
And the press is on.
La Icardi ya nereye atıyorsun? Çok
Good effort, though.
açıverdim ya.
Denswil. Possession one. Running with the ball confidently. And so it is, the first half story has been written.
Arkadaşlar. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç yaptım.
Away they go again.
Sırf sizin için, ayaklarımız ısınsın diye arkadaşlar.
Second half is underway here.
Bunun dolayı. Hoca kırmızı kart.
Really poor timing, and some will argue that he was asking for a yellow card.
Ne?
And following the infringement, a caution.
Yeah, no surprise there. That was always going to be a booking.
Arkadaşlar bu arada o Eren Elmalı gerçek değil. Ya merak etmeyin içinizden diye dedim de ondan dolayı.
And a throw coming up after that authoritative challenge. And a timely intervention.
Evet arkadaşlar geliyoruz. Sizinle birlikte izleyin bu golü.
Opportunity in the wide area.
Gol yüzde yüz.
Happy to take on the shot.
Aa arkadaşlar yo yo ona yüzde yüz demedim arkadaşlar.
Throws himself at the ball.
Ona yüzde yüz demedim. Kanıtı var.
And over comes the corner.
Kanıtı var. Yüzde yüz demedim ona.
Crowded area, the keeper has managed to get there.
Buna zaten yüzde yüz demedim. Bir dakika. Ee, durun. Adam öyle bir pas attılar ki kendine.
Well, they have it again.
Hoca!
Great effort to keep that one in play.
Evet, hayır alırsın onu. Aferin Mertens'e verdik mi? Verdik mi? Verdik mi? Duyamadım.
And you cannot argue Simply unstoppable today.
Duyamadım. Duyamadım ay. Duyamadım. Ah lele, ah lele, ah lele, ah lele, ah lele.
Mertens.
Duyamadım.
Opportunity here.
Duyamadım.
And just look at the celebrations.
O köşede bu köşe, a a a. Uğurcan Çakır, nereye bakıyorsun?
Mertens.
Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, Uğur, Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, Uğur, Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, haydi Uğurcan Çakır. <coughs>
Giving the ball away.
Haydi Uğurcan Çakır, hadi ye Uğurcan, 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 Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, hey hey hey, Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, hey hey, Uğurcan Çakır.
Doesn't have to do it on his own. Played into the centre. Well, off target by miles with that one. And a goal kick for the
Arkadaşlar şarkı söyledim, hadi siz de katılın.
Very good tackle.
Uğurcan Çakır, hey hey.
In with a chance.
Ağlama Uğurcan, ağlama ağlama, Trabzonlu Uğurcan, Uğurcan.
Collected tidily. He had plenty to think about.
<coughs>
And that's very intelligent play to retain possession.
E, gerçek Trabzonlu, ay Uğurcan izliyorsa özür dilerim.
Zaniolo. Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Hadi, aha, aha kaptım, aha, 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 anam!
How do we go here? And in with a real chance. To be for him.
Nasıl atamadım Icardi ya?
He went for power rather than placement.
Tabii o kadar kiloyla atamazsın.
Well, you're right. He decided to go for the power, which in the end he couldn't control. He'll be furious with himself. That's a big miss.
Really getting stuck in. Opportunity it is.
Mertens, Mert Zaniolo,
Great movement. Slot it home. Well, the bar can be the goalkeeper.
lan, yeah! Arkadaşlar bunu izleyin. Direklerden gol atıyoruz. Gol, gol. La, so, e, e, o, i, a, i.
Oh, What an opportunity.
Ha ha ha. Ma ha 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 ha. Ay, ma ha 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 ha. Ma a a a a.
Maximiliano Gomez.
Ma ha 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 ha. Ma ha ha ha.
Well, they've lost the ball. He's in with a chance. Chance to
Ma ha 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 ha. Ma ha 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 ha.
Technical excellence to finish that one off.
En sevdiğim şimdi bu maçta oynadığı için çok teşekkür ederim Zaha. Ne?
Completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Men cezası aldı. Bana göre öyle. Şimdi Zaha'yı çağırıyorum. Çağırıyorum. Hazır mısınız?
Good run, very much in control of the situation, but they dealt with the threat first.
Zaha at bu golü.
And the counter looks on here, options available.
Hadi Zaha. Aferin Zaha. Zaha.
And he's in.
Zaha da son golünü o getirmek istediği için benim size. En sevdiğim oyuncu ne yazıyor? Zaha. <coughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Here it is again, all about the patience of the goalkeeper.
En sevdiğim oyuncu numarası on dört.
He's so quick to get out from the back, and his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible. What a good goal.
Ve Zaha da attığına göre maç daha bitmedi mi? Aa. Neyse arkadaşlar, bilerek çöpe atacağım. Hocam ne var ya?
Yeah, but when you receive the yellow card, you surely want to stay away from that sort of challenge.
<coughs> Ne?
It will be his last act of the day. He's off.
Neyse boşverin arkadaşlar ya.
Well, what was he thinking? It's a silly tackle, isn't it?
Kırmızı kart yedik ama hiçbir şey olmaz. Çiğ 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 köfte.
Got to it easily, the keeper.
Hoca. O da kırmızı kart.
Counter-attacking opportunities here.
Hoca.